Evet arkadaşlar, Bilgin Olsun kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Bilgin Olsun Market sıfır sıfır üç kodlu kalıbımızın e, yapımını göstereceğim. Bu videomuzun konusu bu. Şöyle göstereyim. Şurada e, ölçü testerımız var. Satın aldıktan sonra P D F dosyasını direkt standart A dört kağıdına çıktı alıyorsunuz ve kalıp elinizde. Şimdi e, bunu yapalım. Bu ne? E, bozuk para çantası. Küçük böyle katlanabilen bozuk para çantası. Hemen hızlıca yapalım. İlk yapmamız gereken e, kalıbı ayırmak, parçalarını ayırmak. Hemen hızlı hızlı halledelim bunu. Evet arkadaşlar, bu kalıbımız beş parçadan oluşuyor. Şimdi sırayla derinin üstüne yapıştıralım bunu. Kullanacağımız bant e, yine otoboyacıların kullandığı maskeleme bantı. Evet arkadaşlar, şimdi kalıpları derinin üstüne yapıştırdık. Şimdi olması gereken nedir? Bütün deliklerin açılması. Şimdi e, sırayla hepsini halledelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün delikleri açtık. Şimdi e, kalıbı kesiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesme işlemimiz bitti. Şimdi e, kenarlarını kazıyacağız, temizleyeceğiz. Sonra sırayla bütün parçaları yapıştırmaya gerek yok. Yani direkt dikeceğiz. Kenarlarını temizliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kazıma işimiz de bitti. Yapılması gereken e, parçaları sırayla birleştirmek. Sırayla birleştirelim. Şimdi bu parçalardan biri büyük, biri küçük. Küçük olan büyüğün üstüne gelecek, dikişi yapılacak. Ama öncesinde hani sonradan uğraşmamak adına buralara e, bir perde çekmek gerekecek.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parçaları buraya dikeceğiz. Yani şöyle dönmüş olacağız. Burası bu şekilde olacak. Hemen halledelim.
Evet arkadaşlar, şu ön parçaları diktim ben. Şimdi buraları e, düğümledim. Uçlarını yakacağım. Bir şey göstereceğim. Bu arada hani burayı bu şekilde dikmeyebilirsiniz. Bu şekilde son derece e, iyi görünüyor. Şık göründüğü için böyle dikmeyi tercih ettim ben. Kavisli yüzeylerin dikişi e, zordur. Zordur. Hemen şuraya da bir e, perde çekelim. E, burası da düzgün görünsün. Sonra diğer parçaların dikişini yaparız. Şöyle. Şimdi burayı bu şekilde dikebiliriz. Uçuca dışarıya doğru. Ee, o şekilde dikmiş olayım. Hem görmüş olun. Yani aradaki dikiş farkını görmüş olun. Hemen burayı da halledeyim. Biraz uzunca ip alacağım. Çünkü bu parçayı da hani komple dönmüş olacağım buraya. Ve bitiyor sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da bu şekilde diktim. Şimdi şununla şu dikişin e, ne kadar farklı göründüğünü göresiniz diye bu şekilde diktim. Yoksa aynı teknikte dikecektim burayı. Neyse, önemli değil. Hani görmeniz için yaptık. Şimdi e, burası bozuk para haznemiz. Şurası küçük bir cep. Artı kapak kısmı, kapağın ön tarafına gelen parçamız. Şöyle iç tarafına gelecek. Şimdi bunu da dikiyorum. Buraya kadar getirdim. Devam ettireceğim. Şuraya kadar getireceğim. Bunu da dikiyorum hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, şimdi komple dikişini bitirdim ben. Dikiş işlemini bitirdim. Şunun amacı, yani neye hizmet ettiğini, hani bu parçayı diktik buraya ama neye hizmet ettiğini anlatayım size. Şimdi bozuk paraları buradan buradaki havuza döküyorsunuz. Bu yere dökülmesini engelliyor.
Yani bu parça o yüzden var. Şimdi e, iki tane işlem kaldı. Bir buraya şu asker dediğimiz parçaları takacağız. E, çünkü e, hani içi para doluyken kapatmamız gerekecek bunu. Kapattığımız zaman e, kapak görevi yapacak ki e, paralarımız dökülmesin. Şimdi hemen onu halledeyim. Şurada açtığımız delikten bunu geçiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunun karşılığını da açıp da bunu çıtlamak gerekecek. Hemen onu da halledelim. Evet, şimdi bunun rahat geçebilmesi için şöyle bir kesik atıyorum. Şöyle girdiği zaman o kesikten deliği genişletecek ki çıt görevi yapsın. Ha, siz bunu takmak zorunda değilsiniz. Buraya bir çıt çıt basmanız e, yeterli olacaktır. Veya daha pratik olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bozuk para çantamız hazır. Tek yapılması gereken bir işlem kaldı. Şu kenarlarını düzeltelim. Perde çekilmesi gerekiyor. Evet, kalıbımız bundan ibaret. Deliklerin denk gelmemesi gibi bir ihtimal söz konusu bile değil. Çünkü söylediğim gibi bütün çizimleri, kalıpları e, bilgisayar ortamında hallediyorum. O yüzden böyle bir söz, şey söz konusu değil. Delikler kesinlikle denk gelecektir. Evet arkadaşlar, bu videoda e, Bilgin Olsun Market e, sıfır sıfır üç kodlu kalıbımızı hallettik.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.